Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Ol menba'i bağı belagat, ol mahzenu fazlu saadet, ol andelibi gülzar fesahat, Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin ya mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amela ve huvel azizul gafur. Sadakallahul azim. Muhterem müminler, değerli cemaatim, bugünkü Cuma dersimizde alakaderil imkan Mülk Suresinin faziletinden dilimizin döndüğü kadar ana hatlarıyla Mülk Suresindeki can alıcı ayetten birkaç tanesini Cuma saatine kadar sizlere izah etmeye çalışacağım. Rabbim ben kardeşinize anlatacağım dersimde anlatma kolaylığı, siz aziz cemaatime anlatılanları anlamayı ve cümlemize duyduklarımızla, öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip ve müyesser eylesin.
Kardeşlerim, malumunuz Kur'an-ı Kerim Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yirmi üç sene gibi bir zaman, bir sürede nazil oluyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yağmur yağdığı zaman nasıl ki tohum canlanıyorsa, nasıl ki, nasıl ki tohum besleniyorsa, gelişiyorsa, Allah Resulü de ayetler nazil oldukça etrafında ona iman eden sahabeler, insanoğlu bir tohum gibi beslenmeye, gıdalanmaya, manevi gıdasını almaya devam ediyor. Ruhen manevi açıdan da gelişmiş oluyor. Sahabe-i kiram ayetler nazil olmaya başladığı zamanki tutumu maziye dönük bilgi dağarcıklarında ne varsa, eğer vahiy ile tezat oluşturacak bir bilgi ise onu alıp çöpe atıyor. Hayatında, adetlerinde annemden babamdan ben bunları gördüm deyip de cahilce bir hareketin içerisinde devam etmiyorlar. Günümüzde biz Müslümanlar düşünün ki küfrün zifiri karanlığında yetişmiş sahabeler kırk yaşında, elli yaşında geriye dönük bütün hayatını silebiliyor. Biz ise annemiz babamız İslam, Müslüman anneden Müslüman babadan dünyaya gelmişiz. Adetler çerçevesinde ismimiz verilmiş, aramızda istisnalar kaidesi, kaideyi bozmamak şartıyla Allah'ın bizlere ahiret odaklı bir hayat yaşamamızı emretmiş olduğu kelam-ı ilahiyeyi evet yüzünden bakarak okuyoruz. Ama ve lakin içerisindeki mesajlar, içerisindeki ayetler hangi surede, hangi şartlar altında sahabeye indi, onlar nasıl tepki gösterdi, bir Müslüman olarak altmış yıllık, yetmiş yıllık hayatımın içerisinde Allah'ın mesajını anlama konusunda biz onlar kadar gayret sarf etmiyoruz. Evet, bizim sadece bir bahanemiz var. Kur'an-ı Kerim Arapça olduğu için ben Arapça anlamadığımdan ötürü sanki bize nazil olmamış, sanki içerisindeki hükümler ile iştigal etmek durumunda, onları hayatımızda tatbik etmek durumunda değilmişiz gibi vurdum duymazlığın içerisindeyiz. Halbuki sahabe ayet nazil olunca Öyle bir dikkatle dinliyorlar ki, öyle bir teslimiyetle dinliyorlar ki, Efendimiz bazen nefislerine ağır geliyor. Hiç kimse Hazreti Ömer gibi cesur bir şekilde Efendimizin karşısına çıkıp ben bunu anlamadım, bu benim kafama yatmadı cümlesini söyleyemiyor. Ama Ömer, Hazreti Ömer bazen Efendimizin bir konuda hüküm verdiğinde Ya Resulallah, eğer bu konuda ayet yoksa ben bu konuda itiraz etmek istiyorum şerhini koyabiliyor. Ama ayet olduğu esnada da tir tir titriyor. Geçmişini, küfür bataklığı içerisindeki olduğu o hayatını hatırladığı zaman tir tir titriyor ve teslim oluyor. Biz de öyle olmamız gerekiyor. Ayetler bilimle çelişecekmiş. bin dört yüz küsür yıldan beri hep bu cümleleri sarf ettiler. Bulabildiler mi öyle bir şey? Kur'an-ı Kerim'i bilimle çeliştirecekmişler, ilimle çelişecekmiş, ilim tersini söylüyormuş. Faraza böyle cümleler sarf ettiler. En çok da etkilenenler Müslümanlar oldu. Hiç insan iman etmiş olduğu kitabıyla ilgili, iman ettiği peygamberiyle ilgili şüpheye düşer mi? Düşer. Eğer batılının kulağından, ağzından Kur'an'ı dinleyecek olursan düşersin. Bir tane zehri atar, diğerleri hepsi doğru olmuş olsa bile bir tane zehri atar, yıllar sonra, yıllar sonra Müslüman da o zehirden evladı zehirlenmeye başlar. Kardeşlerim, bakınız Mülk Suresi diye bilmiş olduğumuz o surenin başında Rabbimiz Bismillahirrahmanirrahim Tebârekellezî biyedihil mülk ve huve alâ kulli şeyin kadir. O bütün mülkün sahibi. O bütün mülkün sahibi olan, bütün saltanatın sahibi olan, istediğine veren, istediği zamanda alma kudretine sahip olan yegane güç sahibi, onu her şeyden, bütün noksan sıfatlardan tesbih eder cümlesiyle Allah Celle Celaluhu bu sureye başlıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Tebareke suresiyle ilgili bizlere diyor ki, Mülk suresi hiyel mani'a, hiyel munciye. Unutmayınız Müslümanlar. Mülk suresi engeldir, maniadır.
Mülk suresi kendisiyle sığınılan, kendisiyle münacatta bulunan bir suredir. Tüncihi min azabil kabri, unutmayınız. Dünya hayatındaki yaşadığımız hayatın sonundaki gideceğimiz yer malumunuz kabirdir. Kabristanlara gittiğimiz zaman o nazik tenlerimizi bazen dostlarımızı, bazen arkadaşlarımızı ama hiç kendimizi orada hayal edemiyoruz. Etrafımızdaki en yakınlarımız gidiyor ama sıra bana geldi cümlesini söyleyemiyoruz. Gitmek istemiyoruz. Dünya cazip çünkü. Ama öyle veya böyle oraya gidilecek arkadaş. Oraya gidilecek. Orasıyla ilgili Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem El kabru ravzatun min riyadil cennet. O kabir denilen yer, o mekan bir takım insanlara cennet bahçelerinden bir bahçe olacak. Cennetteki makamımızı temaşa ederek kabirde öyle karşılanacağız. Ama ev hifratun min hiferin niran, bazı kimselere de Allah muhafaza eylesin cehennem çukurlarından bir çukur azap yeri olacak orası. İşte Efendimiz o azap yeri olmaması için kabir azabından koruma özelliği olduğunu söylüyor neyin? Mülk suresinin. Malumunuz sahabe-i kiramdan Efendimiz on tane sahabeden bahsetmiş. on tane sahabenin İslam'a öyle büyük, büyük hizmetleri olmuş ki daha dünyadayken aşere-i mübeşşere diyoruz onlara. Cennetle müjdelenmişler. Muhammed Mustafa isimlerini söylemiş. Bütün sahabelerin içerisinde demiş ki Ebu Bekir cennettedir. Ebu Bekir'in duygusunu hayal ediniz. Daha dünyadayken makam belli. Ömer cennettedir demiş. Osman cennettedir demiş. Ali cennettedir demiş. Sa'd cennettedir demiş. Onlardan bir tanesi kardeşlerim Abdullah bin Mesud. Altıncı Müslüman olmuş. Altıncı Efendimiz'e iman eden herkes yalanlarken Efendimiz gizli gizli ona fısıldamış kelime-i şehadeti, o da kabul etmiş. Öyle Müslüman olmuş ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile bütün seferlere iştirak etmiş. Yahu dişim ağrıdı, ayağım ağrıdı, eşim hastaydı, çoluk çocuğum hastaydı, ateşi vardı, gitmeyeyim.
Hani sıcacık sabahleyin yarım saat evvel müezzin imam camiyi açmış, cami ısıtmış, yatağımızı bırakamayan bizler, sahabeyi hayal ediniz, evinden dışarıya çıktığı esnada helalleşiyor. Çünkü gittikleri ordu onlardan kat be kat daha büyük. Ama Muhammed Mustafa ile Muhammed Mustafa'nın yolunda şehitlik inancı onları dünyadaki zevklerin tamamını ellerinin tersiyle itmesine sebep, sebep olabiliyor. Düşünün, bir amel söyleyin bana. Namazdan sonra dışarıda bekleyin. Bugün söylediğine itiraz ediyorum diye bana bir amel söyleyin. Sabah namazından elde edeceğimiz sevaptan cemaatle iştirak ettiğimizde o sevaptan daha büyük sevap elde edece- edebileceğimiz bir amel söyleyin gün içerisinde. yüz bin euroluk kar etsek, onu hepsini tasadduk etsek, sabah namazından alacağımız mükafatı elde edemiyoruz. Sahabe Bedir'e yürüyerek gitmiş Ramazan-ı Şerif ayında. üç yüz tane nefer, üç yüz tane inanmış sahabi Bedir'e gidiyor. Karşılarında o günün süper gücü Kureyş, bin kişi, üç katı daha büyük. Hepsi donanımlı. Ama ve lakin yolun sonunda şehadet var. Yolun sonunda mükafat var, cennet var. Evimizden kalkıp da camiye gidemiyoruz. Bugünkü yapacağımız mücadele Allah'ın evlerini doldurmaktır. Bugünkü yapacağımız mücadele beş dakika kahvedeki muhabbetimize ara verip benim bir yere gitmem gerekiyor. Ben burada İslam'ı temsil ediyorum. Sadece seneden seneye, Ramazan'dan Ramazan'a, bayramdan bayrama camiye giden bir nefer değilim ben. Ben günlük Allahü Teala'nın gerçek anlamda kulum dediği o taifenin içerisindeyim. Muhammed Mustafa'nın övdüğü o sınıfın içerisindeyim dememiz gerekiyor. İşte Abdullah bin Mesud hayatında en çok zevk aldığı olaylardan bir tanesi müşriklerin, müşriklerin tabiri caizse en rahatsız oldukları olaylardan bir tanesi kardeşlerim. Onlar güçlü ya, herkes onlara ne derse, bugünkü Siyonistler gibi, İsrailler gibi ne derlerse yapacağız, yapmayacağız. Boykot etmeye devam edeceğiz Müslümanlar. O kardeşlerimizin karşısında bile hesap veremeyiz. Boykot etmeye devam edeceğiz. Zevklerimizden feragat edeceğiz. Onların mallarını tüketmeye tüketmeye onları tarih sahnesinden bitireceğiz. Ama ben yapmazsam bir şey olmaz demeyeceğiz. Müslüman şuurunu kaybetmeyecek. Müslüman birlik beraberlik içerisinde hareket etmeyi bilecek. Ocak ayı geldiği zaman büyüklerimiz birlik beraberlik içerisinde Batı Trakya'daki Müslümanların ne yaptığını bilecek. Gençlere bunu aşılayacak. Ama ve lakin ben yapmam demeyecek. Ben yapmam dediğimiz zaman zaten bunu istiyorlar bizden. Paramparça olalım, dağılalım, yok olalım.
Müslümanım, sadece ismim İslam ama ve lakin İslam ile ilgili hiçbir bedel ödemeyeyim. Yok öyle bir şey. Evet, bu gençlerin tamamı bedel ödüyorlar. Belki lisanları yarım yamalak oluyor. Belki Yunancayı tam geliştiremiyorlar ama bir bedel ödüyorlar. Gerekirse ödeyeceğiz. İşte Abdullah kafirlerin içerisine güya güçlüler ama onların sinir uçlarına dokunacak şekilde altıncı Müslüman olmuş, yeni ayetler geliyor. Ya Resulallah diyor, bana izin ver diyor. Şu müşriklerin arasına gireyim. Şu ayetleri şöyle canlı bir şekilde okumama izin verir misin diyor. Çok garip gibi gelebilir, çok basit gibi gelebilir. Ama şu olayı söyledikten sonra bir hak vereceksiniz bana. Şuradan seyahate çıktığınız zaman Yunanistan'ın batı tarafına giderken İskeçe'yi geçtikten sonra yol üzerinde namazlarını çıkıp da şöyle Allah'ın Allah'a ibadet etme saatim geldi diye arabasını park edip kaç kişi namazını kılabiliyor? Cesaret edemiyoruz. Kıldığım zaman bana gerici diyecekler diye korkuyoruz. Üç gün geziye gidiyoruz, dört gün tatile gidiyoruz, namazların tamamı gitti. Nereye gitti? Kaza. Başına başka bir kaza gelmiş olsa nasıl hesabını vereceksin? Düşünün. İslam'ız, kimse bize eziyet etmiyor, namazları kılma cesaretini gösteremiyoruz. Böyle irademiz yok. Ama Abdullah müşrik toplumun içerisine girecek. Kabe'de onlar gülüp eğlenirken, oraya gelen sadakaları kendi aralarında bölüşürken aralarına girecek. Ya eyyuhel müddessir kum feenzir ayetlerini okuyor. İkra bismi rabbikellezi halak. Ve müşriklerin öyle bir ağrına gitmişler ki almışlar Abdullah'ı bayıltıncaya kadar dövmüşler. Abdullah kendine geldikten sonra Abdullah diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, niye bunu yapıyorsun? Ya Resulallah, onların öyle sinirden tırnaklarını yediği zaman öyle hoşuma gidiyor, öyle zevk alıyorum ki Abdullah bir daha yapma. Ya Resulallah bana müsaade et. Abdullah kendisine geliyor, yine gidiyor müşriklerin arasına, yine Kur'an okumaya başlıyor. O Abdullah kardeşlerim bizlere bir, bir hadis rivayet ediyor. Diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki Men kara'e tebârekellezî biyedihil mülk. Kim ki Müslümanların içerisinde Tebârekellezî diye bilinen Mülk suresini okursa, ne zaman? Küllü leyletin, her gece. Ne kadar sürer? beş dakika. Ezberlediğiz, ezberlersek bunu üç dakika, dört dakika içerisinde bitireceğiz. Yani kısacası Türkçesi, kim ki gün içerisinde geceleyin yatmadan dört dakika telefonda geçirdiğimiz vaktin yüzde biri.
Yüzde birini Mülk suresini okuyabilmek için, okumak için ayırırsa unutmasın. Mena'ahullahu biha min azabil kabri. Mülk suresini okuduğundan ötürü Allahü Teala onun üzerinden kabir azabını kaldırır. Daha ve kunne fi ahdi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem, biz Efendimizin zamanında yaşarken bütün sahabeler nüsemmihel mani'ah, Tebareke suresini, Mülk suresini engelleyici diye isimlendirirdik, mania engel diye isimlendirirdik diye böyle bir rivayeti var kardeşlerim Abdullah'ın. Onun için ihmal etmeyelim. Her gece çoluk çocuğumuza alıştıralım. Ecelin ne zaman geleceği, o davetsiz misafirin ne zaman kapımızı tıklayacağı meçhul olduğundan ötürü hazırlıklı olalım. Kabirde destekçimiz olsun. Mülk suresi kabirde bizim inşallah, kabirde bizlere kabrin rahat bir şekilde cennet bahçesi olarak geçirmesine neden olsun inşallah. Kardeşlerim, Mülk suresinde bir ayet-i kerimede de Allah Celle Celaluhu bizlere şunu anlatıyor. Diyor ki, ölümü de hayatı da ben yarattım. Hatta dikkat edici bir ifade var Rabbimizin. Önce ölümü yarattığından bahseder. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ. İnsanlar, önce ölüm var, önce ölüm vardı, ondan sonra o dedi, ol dedi, ruh verildi, can verildi, ten verildi, güzellik verildi. Biz ise ölümü elimizin tersiyle yitirmişiz. Ne varsa hayat, hayat, hayat. Yok öyle. Ölüm ile hayat arasında küçük bir çizgiyi kaybetmememiz gerekiyor. Niçin ölümü yarattın ya Rabbi? Onun da cevabını o veriyor bizlere. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ. Ölümü yaratan benim, hayatı yaratan benim. Soruyoruz Rabbim niçin? لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Bu meçhulün içerisinde size ruh üflendiği esnada buraya kadarki olan sürenin içerisinde hanginiz daha güzel amel işleyecek? Hanginiz daha güzel namaz kılacak? Hanginiz kimsenin kalbini kırmadan sadaka vermeye devam edecek? Hanginiz gönül yapmaya devam edecek? Hanginiz dilini afetten korumaya devam edecek? Sebep bu. Neden bu? Bizler ise ölümü elimizin tersiyle yitirmişiz. Hayatta hangimiz birbirimizi ezebileceğiz?
Hangimiz daha üst makama çıkacağız? Nereye gidersen git Karun kadar zengin olamayacaksın. Ne yaparsan yap Süleyman Aleyhisselam'a Rabbimizin vermiş olduğu saltanata nail olamayacaksın. Şehrin tamamını istila etsen o da yetmeyecek, ikinci bir şehri arzu edeceksin. Ama ölçüyü kaybetmememiz gerekiyor kardeşlerim. Hemen gelecekmiş gibi bir hazırlığın içerisinde olmamız gerektiğini bizlere Mülk suresinin içerisindeki bu ayeti kerime anlatıyor. Mekke'deki müşrikler, Arap müşriklerin şöyle bir görüşü vardı. Onlar, onların inancını Allahü Teala bir ayette şöyle anlatıyor. Müslümanlar asla böyle bakmamalı. Neymiş onların inancı? İn hiye illa hayatune dünya. Bırakın, bakın bu cümleyi bizler de duyuyoruz. Bırakın o camideki hocanın anlatmış olduğu ahiretmiş, ölümmüş. Yok öyle bir şey. Bu cümleleri duymuşsunuzdur. Bu cümleleri hem de Müslümanım diyen kimselerden duymuşsunuzdur. Varsınlar konuşsunlar ama alemlerin Rabbi Mekke'deki müşriklerin inancının böyle olduğunu, bu cümleyi onların söylediğini söylüyor. Ne diyormuşlar? İn hiye illa hayatune dünya. Hayat sadece dünyadan ibarettir. Yaşarsın, ölürsün, bitti. Kusura bakmayınız. Bizim ahırdaki ineğin de inancı budur. Yer, içer, sütünü verir, bitti. Kasaba gittikten sonra hayat bitmiştir. Halbuki insanın inancı bu değildir. Mekke'deki müşriklerin inancı böyle. Nemutu ve nahya, ölürüz, yaşarız. Ve ma nahnu bimeb'usin. Biz tekrar diriltilip de yaptıklarımızdan hesap verecek değiliz diyorlardı. Bugün maalesef Müslümanlardan da böyle diyenler var. Hayat öyle bir cazip gelmiş ki Müslüman da aynen böyle düşünüyor. Özür dileyerek söylüyorum, gençler yanlış anlamasınlar. Vur patlasın, çal oynasın, bir hayat yaşayayım. Bunun hesabı olmayacakmış gibi bir inanca sahip olmayalım. Hepsinin yaptığımız, aldığımız nefesin, sıhhatin, Rabbimizin vermiş olduğu nimetlerin, hepsinin ama hepsinin hesabı verilecek kardeşlerim. Rabbim, Rabbim kendi doğrultusunda Muhammed Mustafa'nın rehberliğinde inancına sahip, medeniyetine sahip, anne babasının anne babasının etrafında tarih bilinciyle, din bilinciyle yaşamayı, bunu yaşarken de gurur duya duya yaşamayı, Bu memlekette böyle gençler görmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Rabbim kabre gittiğimiz esnada Kur'an bizim rehberimiz olmayı, Kur'an, Kur'an'ın emirleriyle bir hayat yaşamayı bizlere nasip ve müyesser eylesin. Cuma'nın bereketi hepinizin, hepimizin üzerinde olsun.